Şimdi verilen aralığa göre x bölü 2'nin değer aralığı nedir diyor. Bakın eşitsizliklerde her tarafı aynı sayıya bölebiliriz. Ama aynı pozitif sayıya bölebiliriz. Negatif sayıya böldüğümüz zaman eşitsizlik yön değiştirir. Çarpmada olduğu gibi. Şimdi burada ne diyor? X'i 2'ye böl diyor. O zaman hepsini alıyorum. 2'ye bölüyorum. 12 bölü 2 6 küçüktür. X bölü 2 küçük eşittir. 24'ü 2'ye bölersem 12. Değer aralığını soruyormuş zaten bize. 6 dahil olmadığı için yuvarlak parantez. 12 dahil olduğu için köşeli parantez. O zaman ne yapıyoruz? Cevap nedir? Bursa'dır. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Bakın burada ne yapıyor? Negatif sayıya bölüyor. Hemen her tarafı eksi 4'e bölüyorum. Böldüm. Eksinin eksiye bölümü artı. 12 bölü 4 3. Yalnız eşitsizlik yön değiştirir. Unutmuyorsunuz. X bölü eksi 4 büyüktür. Bakın 6 bölü eksi 4. Sadeleştirelim direkt. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 2. Yani eksi 3 bölü 2 demektir. Bakın aşağıdaki eksiyi yukarıya aldım. Alabilirsiniz. Aşağıda güzel durmaz. Genelde yukarıya alın. Bunu da yukarı alabilirsiniz. Fark etmiyor. Yani değer aralığını soruyordu. Eksi 3 bölü 2 ile 3 arasında. Eksi 3 bölü 2 dahil mi? Hayır. Dahil değil. Yani yuvarlak parantez olacak bu. Bu da dahil olduğu için köşeli parantez olacak. Bakın hangi şık? Ceyhan'dır. Hemen üçüncü soruyla devam edelim. Verilen aralığa göre eksi 2x bölü 3'ün en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Eksi 24 küçük eşittir. X küçüktür 3 diyeceğiz değil mi? Eksi 24 dahil olduğu için altına çizgi koyuyorum. Bunda çizgi yok. Şimdi şöyle yapabiliriz. Önce eksi 2 ile çarpabiliriz. Hemen çarpalım. Her iki tarafı da eksi 2 ile çarpalım. Ya da direkt eksi 2 bölü 3'e de çarpabiliriz. Ama ben önce eksi 2 ile çarpmak istiyorum x'i. Ne oluyor bakın. Eksi eksinin çarpımı artı. 48. Büyük eşittir oldu. Neden eksiyle çarptığım için? Eksi 2x büyüktür. Eksi 6. Şimdi her tarafı da 3'e bölüyorum. Bakın. 3'e bölersem burası ne yapar? 16. Büyük eşittir. Eksi 2 x bölü 3 büyüktür. 6'nın 3'e bölümü 2'dir. Eksi 2.
En küçük tam sayı değeri nedir diyor. Bakın eksi 2 ile 16 arasında, yani eksi 2'den büyük olan ilk sayı nedir? Eksi 1'dir. Cevap nedir? Denizli'dir. Ya da hemen tersen okuyorduk ya, bakın eksi 2 küçüktür. Eksi 2x bölü 3 küçük eşittir 16. En küçük diyor, bakın bu aradaki en küçük değeri nedir? Eksi 2'den büyük olmasını istiyorum. Eksi 1'dir. Dördüncü soruyla devam edelim. Evet, bu sefer bunu şöyle yapalım. 3'e çarpıp 5'e bölmek yerine direkt 3 bölü 5 ile çarpalım. Bakın 3 bölü 5 ile çarpalım direkt. Önce eksi yazalım. Eksi 15 ile 25 aralığında, ama 25 dahil olduğu için çizgili bakın yapıyorum. Küçük eşittir yapıyorum. Her tarafı 3 bölü 5 ile çarpıyorum. Bakın ne olacak? Eksi 15 çarpı 3 bölü 5 küçüktür. 3 bölü 5 çarpı x küçük eşittir 25 çarpı 3 bölü 5 oldu. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 3. Eksi 3 ile 3'ün çarpımı eksi 9 yapar. Küçüktür. 3 bölü 5 x küçük eşittir. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 5. 5 kere 3 15. Bu aralığa göre en büyük tam sayı değeri diyor. Bakın şimdi en büyük 15'tir. Neden? Çünkü 15 dahil bu aralıktaki cevabımıza Deniz.